Evet arkadaşlar, bugün endokrin sisteme başlayacağız. Şimdi endokrin sistem bol bilgi içeren bir sistem. O yüzden sık sık öğrencilerin unuttuğu bir sistem. O yüzden endokrin sistemi arada bir tekrar edeceğiz. Her tekrardan sonra da bir 30-40 soru çözerek bilgilerimiz sınava kadar taze kalmış olacak. Şimdi endokrin sisteme başlamadan önce şundan bahsedelim. Bir kere arkadaşlar, endokrin sistem tek başına bir sistem değil. Şimdi kitaplara bakarsanız kitapların içindekiler kısmına endokrin sistemi pek bulamazsınız. Daha çok biz ne görüyoruz kitaplarda? Düzenleyici ve denetleyici sistem adı altında başlık görüyoruz. Bunun sebebi de şu. Sinir sistemiyle endokrin sistem beraber çalışıyor. Yani sinir sistem ve endokrin sistem beraber çalışarak vücudumuzun neyini sağlamaya çalışıyor? Homeostasi, yani iç dengesini sağlamaya çalışıyor. Endokrin sisteminde temel amacı vücudun iç dengesini sağlamak ama bunu tek başına mı yapıyor? Hayır. Kimle beraber çalışarak yapıyor? Sinir sistemiyle beraber çalışarak yapıyor. Şimdi bunu küçük bir örnekle açıklayalım isterseniz. Şimdi şöyle diyelim ki birincisi şu olsun. Kanımızın ozmotik basıncı artsın. Yani kanımızdaki su miktarı ne oldu? Azaldı. Kanımızdaki su miktarının azalması bir nedir? Dengesizliktir. Bakın bu bir dengesizlik. Yani vücudumuzun iç dengesi şu anda ne oldu? Bozuldu. Vücudumun iç dengesi bozulunca benim beynimde hipotalamus denen bir bölge var. Bu hipotalamusta vücudumuzdaki her şeyi, kandaki her şeyi, her değişimi algılayan reseptörler var. Mesela kanımdaki su miktarı azalınca, kanımın ozmotik basıncı artınca hemen hipotalamustaki reseptörler ne yapıyor? Bunu algılıyor. Çünkü hipotalamusta kandaki her değişimi algılayan, şeker miktarını, su miktarını, tuz miktarını, ısı miktarını, her şeyini algılayan reseptör var. Daha sonra bu hipotalamus bu düzensizliği algılıyor ve hipotalamusun, hatırlayın, sinir sisteminde bahsetmiştik. En temel görevi neydi? İç dengenin sağlanması. Ve iç dengeyi sağlamak için de kimden yardım isteyecek beynimiz? Tabii ki endokrin sistemden yardım isteyecek. Baktı ki beyin, yani hipotalamus, vücutta bir dengesizlik var. Hemen ne yaptı? Hipotalamus kanın OB'sinin değerinin düştüğünü algıladı ve hemen ne yaptı? Hipotalamus iç dengeyi ayarlamak için ne yaptı? Endokrin sisteme emir verdi. Hemen görevli bir endokrin bezi ne yaptı? Uyarmış oldu. Bu görevli endokrin bez ne yaptı? Hormon salgıladı. Sonuçta endokrin bezler vücuttaki herhangi bir organa, herhangi bir dokuya, herhangi bir olaya etki etmek için, değil mi? O organı, o dokuyu uyarması lazım. Sinyal yollaması lazım. Bu sinyali nasıl yolluyormuş? Hormon denen özel salgılarla yolluyormuş. Şimdi ilgili endokrin bez hormonunu üretti. Bu hormonda ne oldu?
Hedef bölgeye gitti. Yani işte atıyorum nereye gitti? Böbreklere gitti ve böbreklerden suyun emilimini ne yaptı? Artırdı. Ve böbreklerden suyun emilimi artınca da ne oldu? Kanın ozmotik basıncı dengelenmiş oldu. Yani tekrardan iç denge ne oldu? Sağlanmış oldu. Bakın bir daha bahsediyorum. Vücutta herhangi bir hormonun çalışabilmesi için veya çalışması için veya üretilmesi için önce vücudun normalden farklı bir duruma gelmesi gerekiyor. Bir dengesizlik olması gerekiyor ki beyin yani hipotalamus bunu fark etsin. Sonra hipotalamus bu olayı düzeltmek için endokrin sisteme uyarı versin. Endokrin sistemde ilgili hormonla işte vücuttaki o dengesizliği düzeltmek için ilgili hedef organa gidip bu dengesizliği ne yapsın? Düzeltsin. Şimdi endokrin sistemle sinir sisteminin arasındaki ilişki bu şekilde. Yani önce tabii ki ne oluyor? Önce dengesizlik, sonra hipotalamus, sonra endokrin bezi uyarılıyor, sonra hormon üretiliyor ve hedef organa gidip hedef organda ne oluyor? Tekrar denge ne yapıyor? Sağlanıyor. Hormonların çalışma biçimi bu şekilde ve endokrin sistemle sinir sistemi arasındaki ilişki bu şekilde. Şimdi yukarıda bahsettik. Endokrin sistemin işini yapabilmesi için endokrin sistemin hedef dokuları, hedef organları uyarması gerekiyor. Endokrin sistemin hedef organları uyarması için de ürettiği bir madde var. Ne diyoruz ona biz? Hormon diyoruz. Şimdi hormon nedir? Ondan bahsedelim. Çünkü endokrin sistem işini yapması için hormona ihtiyacı var. Şimdi hormon yapısından bahsedelim. Hormon protein veya daha küçük yapılı protein, polipeptit veya tek bir amino asitten bile oluşabiliyor. Mesela bizim troksin amino asitimiz ne yapısında? Amino asit yapısında. Tek bir amino asitin, tirozin denen bir amino asit var. Onun farklılaşması oluşuyor. Mesela bizim işte efendime söyleyeyim insülin hormonumuz polipeptit yapılı veya işte bu FSH, LH onlar da protein yapılı hormonlarımız. Bazı hormonlarımız da steroid yani yağ yapısında. Hangi hormonlarımız? İşte eşeysel hormonlar. Östrojen, progesteron, testosteron, hatta birazdan işleyeceğiz onları. Böbrek üstü bezlerinin kabuk bölgesinden salınan kortizol. Bu tip hormonlar ne yapısındaymış? Steroid yapısındaymış. Şimdi hormonlar nasıl taşınıyor? Hormonlar endokrin sistemden kana veriliyor. Kan ile taşınıyor. Kan ile taşındığı için hedef organa varması biraz yavaş oluyor. Yani hedef organa ulaşması biraz yavaş oluyor, geç oluyor. Fakat etkisi uzun sürüyor. Yani hormonlarla uyartı taşınması yavaştır ama hedef organa uyarma süresi biraz daha ne oluyor? Uzun sürüyor. Mesela bir Tehlikeli bir durum yaşadık diyelim ki karşıdan karşıya geçerken araba işte fren yaptı, korna çaldı. Bir anda ne yaptık biz? Bir anda sinir sistemimiz devreye girdi ve irkildik ve hemen birkaç adım atarak kaldırıma çıktık. Sinir sistemiyle gerçekleştiği için bu olay çok hızlı oldu. Fakat araba geçip gittikten bir 3-4 saniye sonra biz böyle öfkelenmeye, korkmaya başlıyoruz. Ve araba geçip gitse bile bir 5 dakika 10 dakika öfkemiz sürebiliyor. Yani araba geçip gittikten 3-4 saniye sonra biz korkmaya, endişelenmeye başlıyoruz. Çünkü işte ilgili hormonun, adrenalin hormonun kana verilip kandan ilgili organları uyarması biraz vakit alıyor. Tehlike anı geçse bile bu korkumuz, öfkemiz bir 3-5 dakika sürebiliyor. Bunun da sebebi kan, hormon kana veriliyor ve kan da belli miktar o hormon parçalanana kadar belli miktar kalıyor ve etkisi birkaç dakika daha sürmüş oluyor. Şimdi arkadaşlar hormonlar hedef organa özel üretiliyor. Ve hedef organlarda da hormonu tanıyan neler bulunuyor? Reseptörler bulunuyor. Mesela TSH hormonu üretiliyor, kana veriliyor, bütün vücudu dolaşıyor ama o sadece kim uyarıyor? Tiroid bezini uyarıyor. Yalnız bazı hormonlarımız mesela STH hormonu tüm vücudu etki ediyor. Yani STH kana veriliyor ve vücudumuzdaki tüm hücreleri uyarıyor. Yani hormonlar belli hedef organı özel olsa da bazı hormonların etki ettiği hücre grubu çok azdır. Bazı hormonların etki ettiği hücre grubu nasıldır? Çok fazladır. Evet, hormonların az veya çok salınması biliyorsunuz çeşitli rahatsızlıklara, hastalıklara sebep oluyor. Ve hormonların çalışabilmesi için belli bir eşik değere ulaşması gerekiyor. Bir de arkadaşlar şundan bahsedelim. Acaba hormonlar hücreyi nasıl uyarıyor? Bakın şurası, burası kan olsun. Kan numara olsun böyle. Burada iki tane hücremiz olsun. Birincisi A hücresi olsun. İkincisi B hücresi olsun. Şimdi arkadaşlarım şöyle bazı hormonlar, mesela hangi hormonlar? Steroid yapılı hormonlar ve amino asit yapılı hormonlar. Şimdi amino asit küçük olduğu için, steroid de yağda çözünebildiği için bunlar doğrudan hücre zarından içeri girebiliyor mu? Girebiliyor. Demek ki steroid yapılı hormonların, amino asit yapılı hormonların reseptörü nerededir? Reseptörü hücrenin içinde oluyor. Çünkü steroid yağdan çözünüp içeri girdi. Amino asit de küçük olduğu için işte hücre zarındaki küçük porlardan içeri girdi mi? Girdi. Reseptörü bunun hücre içinde. Bazı hormonların ise polipeptit yapılı veya işte protein yapılı hormonlarımız var. Bu hormonlar da büyük olduğu için bunların hücre içine girmesi imkansız. Bunların da o zaman reseptörü nerede oluyor? Hücre zarında oluyor.
Demek ki protein yapılı hormonlar, polipeptit yapılı hormonlar hücrenin içine giremeyeceği için bunların reseptörü nerede bulunuyor? Hücrenin zarında bulunuyor. Ama steroid yapılı veya amino asit yapılıysa bunlar hücre içine girebildiği için reseptörü nerede bulunuyor? Hücre içinde bulunuyor. Bu reseptör eğer hücre zarındaysa bu hormon geliyor, reseptörü uyarıyor. Daha sonra reseptör içerideki başka molekül uyarıyor. O başka molekül uyarıyor derken işte bu etki işte bizim DNA'mıza veya hücre içindeki herhangi bir işte molekülü gelip uyarıp hücresel tepki ne oluyor? Oluşmuş oluyor. Evet. Endokrin sisteme giriş yaptık. İşte endokrin sistemin görevi nedir? Hormon nedir? Ondan bahsettik. Şimdi neyden bahsedeceğiz? Endokrin sistemin yöneticisi var değil mi? Beynimizin bir parçası vardı. Neydi o beynimizin parçası arkadaşlarım? Beyinde bulunan ve endokrin sistemi yöneten, iç dengeden sorumlu bir organımız var diyelim. Neydi o? Hipotalamus. Acaba hipotalamus nedir? Hipotalamusun endokrin sistemdeki görevi nedir? Ondan bahsedeceğiz. Bir kere arkadaşlar buraya bak, bir hipotalamus çizdim. Şu yeşile çizdiğim büyük yapı hipotalamus. Tamam mı? Burası hipotalamus. Bir de hipotalamusun hemen altında bulunan küçük bir bez daha vardı. Neydi o? Da hipofiz beziydi. Evet. Burası hipotalamus, burası hipofiz. Hem de hipotalamus hipofiz arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Tabii önce hipotalamusun fonksiyonundan bahsedelim. Hipotalamus hatırlayın, ara beyinde bulunuyordu. Ön beynin ara beyin kısmında bulunuyordu ve görevi neydi? Endokrin sistemin kontrolü. Endokrin sistemin çalışmasını, iç dengeyi ne yapıyor? Kontrol ediyor. Tabii hipotalamus bu endokrin sistemi kontrol ederken kimden yardım alıyor? Hipofizden yardım alıyor. O yüzden sürekli hipofizi uyarıyor. Hipofizin çalışmasını düzenleyerek hipofizin çalışmasında GnRH denen bir hormon var. Bunun da iki çeşidi var. Releasing faktör ve inhibin faktör. Releasing faktörle hipofizin çalışmasını uyarıyor. Uyarır. İnhibin faktörle de hipofizin çalışmasını ne yapıyor? İnhibe ediyor. Yani durduruyor. Evet. Demek ki hipotalamus bu releasing faktör ve inhibin faktör hormonlarıyla ne yapıyor? Hipofizin çalışmasını düzenliyor. Hipofizin ön lobunun çalışmasını ne yapıyor? Düzenliyor. Hipotalamusun üçüncü görevi de arkadaşlar ADH ve oksitosin üretmek. Şimdi şöyle söyleyelim. Hipotalamus endokrin sistemin büyük patronu değil mi? Yöneticisi, boss, büyük patron. Hipofiz de onun yardımcısı gibi diyelim. Yani müdür gibi düşünün. Şimdi hipotalamus bazı işlerini yaptırmak için müdürünü, hipofizi kullanıyor.
Bir de hipotalamus büyük patron ama örnek bir patron. Nasıl örnek patron? Kendisi de çalışanların örnek olmak için hormon üretiyor. İki tane hormon üretiyor. ADH ve oksitosin hormonlarını üretiyor. Yalnız bu hormonları üretip doğrudan kana vermiyor. Bakın şimdi. Burası neresiydi? Hipotalamus değil mi? Hipotalamustaki nöronlar gövdelerinde bu ADH ve oksitosin üretiyor ve bunu o nöronların aksonuyla nereye yolluyor? Arka loba yolluyor. Yani arka lob bu ADH ve oksitosini depoluyor ve kana veriyor. Demek ki hipotalamus hormon üretiyor mu? Evet. ADH ve oksitosin hormonlarını üretiyor. Hipotalamus bu iki hormonu doğrudan kana mı veriyor? Hayır. ADH, oksitosin nöronların aksonuyla hipofizin arka lobunda depolanıyor ve oradan nereye veriliyormuş? Kana veriliyor. Evet, hipofizin görevi bunlar. Endokrin sistemin kontrolü, hipofizin çalışmasını düzenliyor ve iki tane de hormon üretiyor. Şimdi hipotalamus endokrin sistemin çalışmasını nasıl kontrol ediyor? Ondan bahsedeceğim. Şimdi hipotalamus bazı endokrin bezlerin çalışmasını doğrudan kendisi uyarıyor. Neyle uyarıyor? Doğrudan sinirlerle, pankreas, böbrek üstü bezlerin öz bölgesi, işte paratiroid bezini doğrudan kendisi sinirlerle uyarıyor. Fakat hipotalamus bazı endokrin bezlerin çalışmasını ön hipofiz aracılığıyla uyarıyor. Mesela hipotalamus ön hipofiz uyarıyor. Ön hipofiz TSH salarak kim uyarıyor? Tiroid bezinin çalışmasını uyarıyor. Hipotalamus ön hipofizi uyarıyor. Ön hipofiz ACTH salarak hangi bezi uyarıyor? Böbrek üstü bezlerin kabuk bölgesini uyarıyor. Yine hipotalamus ön hipofizi uyarıyor. Ön hipofizde ürettiği FSH, LH ve LTH'la eşeysel bezleri, yani erkeklerde testisleri, kadınlarda dişilerde ise nereyi uyarıyor? Ovaryumu uyarıyor. Hatta bu üç hormona gonadotropin, yani gonadları uyaran hormon da dönüyor bu üçüne. Bir de arkadaşlarım ön hipofizin bir de kendisinin ürettiği ve doğrudan vücuda etkeden hormonları var. Mesela STH ne hormonuydu? STH büyüme hormonu. Bunları birazdan detaylı anlatacağım. MSH da nereye etki ediyordu? Deriye etki eden bir hormon. Demek ki ön hipofiz hem ne yapıyor? Bazı endokrin bezlerin çalışmasını uyarıyor. Ön hipofiz aynı zamanda ürettiği hormonlarla doğrudan ne yapıyor? Vücut hücrelerine kendi etkisini yapmış oluyor. Peki arka hipofiz ne yapıyor? Bakın arka hipofiz hormon üretmez. Arka hipofiz ne yapmazmış? Hormon üretmez, ne yapar? Hipotalamusun Hormonlarını depolar. Ve belli aralıklar ne yapıyor? Kana salmış oluyor. Buradan aslında biraz da hipofize de geçiş yapmış olduk. Evet. Şimdi hipofizden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar hipofiz bezi demin de bahsetmiştik bir önceki kısımda iki tane lobu var. Ön lob var, arka lob var. Ön lobdan salınan hormonlar nelerdi onlar işte? TSH, ACTH, FSH, LH, LTH yani prolaktin, büyüme hormonu STH ve bir de ne var arkadaşlarım? Bir de MSH var. MSH hormonu. O da ne etkiliyordu? Deriyi etkiliyor. Şimdi bunlardan biraz bahsedelim. Şimdi hipofizden salınan, ön lobdan salınan TSH, demin de söylemiştik. Tiroid bezini etkiliyor. Tiroid bezini uyarıyor. Şimdi tiroid bezi iki tane hormon salar. Tiroksin ve kalsitonin. Hangisinin salınmasını uyarıyor? Tiroksin salınmasını uyarıyor. Kalsitonin salınmasını uyarıyor mu? Uyarmıyor. TSH tiroid bezinden tiroksin salınmasını uyarıyor. Tamam mı? Kalsitonin salınmasını uyarmıyor. Sonra ACTH böbrek üstü bezlerin sadece kabuk bölgesini uyarıyor. Şimdi böbrek üstü bezlerin iki bölgesi var. Kabuk bölgesi var, öz bölgesi var. Demek ki ACTH adrenokortikotropin hormonu. Kortiko derken yani korteks kısmını. Adrenal bezlerin korteks kısmını uyarıcı hormon oluyor. Şimdi bir de FSH, LH ve LTH var. Bu üç hormona gonadotropin, yani gonad dediğimiz ne oluyor? Eşeysel bölgeleri uyaran hormonlar. Erkekte testis, kadınlarda ovaryumun uyarılması oluyor. Şimdi şöyle FSH erkeklerde testislerden sperm üretimini yani spermatogenezi uyarıyor. FSH dişilerde ovaryumlarda yine ovaryumu uyarıyor ve oogenezi, yumurta oluşumunu uyarıyor. Bir de folikül hücreleri var ovaryumun içerisinde, hatırlayın. Oradan östrojen hormonu salınmasını uyarıyor. Geldik lüteinleştirici hormon. Bunun ismi folikül stimüle edici hormon. Yani folikül uyarıcı hormon. Bu da lüteinleştirici hormon. Erkeklerde testislerde testosteron hormonu salınmasını uyarıyor. Kadınlarda ise hatırlayın menstrual döngünün 14. gününde olgunlaşan yumurta atılıyordu. Buna biz ne diyoruz? Yumurtlama yani ovulasyon, onu sağlıyor. LTH dediğimiz prolaktin erkeklerde var ama çok az bir etkisi yok. Ama kadınlarda bu prolaktin annelik içgüdüsünün oluşması ve süt bezlerinin gelişmesini uyarıyor. Geldik hipofizden salınan iki hormona daha.
Evet, birincisi büyüme hormonu STH. Şimdi arkadaşlarım bu STH büyüme hormonu vücuttaki tüm hücreleri uyarıyor. Hani demiştik ya bazı hormonların etki ettiği hücre grubu çok azdır. Mesela TSH sadece tiroid bezini uyarıyor. Ama STH neredeyse vücuttaki tüm hücreleri uyarıyor. Büyümeyi sağlıyor. Büyümeyi sağlaması için vücudun temel ham maddesi ne? Protein. O zaman hücrelerdeki protein sentezini hızlanması gerekiyor. Onu uyarıyor. Büyümek için kemiklerin uzaması gerekiyor. Uzun kemiklerin uzamasını sağlıyor. İşte büyümek için kas kütlemesinin artması gerekiyor. Onların artmasını sağlıyor. Bir de hormonların az veya çok salınmasından çeşitli hastalıklar olur diye bahsetmiştik. Mesela az salınırsa cücelik, çok salınırsa devlik oluyor. Ama yetişkinlerde hala çok salınıyorsa akromegali denen bir hastalık oluyor. Akromegali ne demek arkadaşlarım? Akromegali orantısız büyüme. Orantısız vücut büyümesi. Yani vücudun belli kısımları fazla büyüyor. Mesela kimin de kafa şekli büyüyor, kiminin kolları uzuyor, kiminin bacakları uzuyor. Böyle yani şekilsiz bir durum oluşuyor. Mesela bunun örneği var biliyorsunuz Shrek. Biliyorsunuz Shrek gerçek bir hikayedir. Shrek dediğimiz kişi Fransız bir dövüşçüdür veya güreşçidir. Kolları, omuzları falan ne olmuş? Normalden fazla büyümüş. Bir de arkadaşlar yine ön lobdan salınan bir hormon daha var. MSH. Bu da deriye etki edip derideki melanosit hücrelerini uyarıyor. Bu hücrelerde derinin renginin oluşmasında etkisi var. Yani tam MSH'ın memelilerdeki tam etkisi bulunamamakla birlikte derideki melanosit hücreleri uyardığı düşünülüyor. Yani çok da önemli değil. Evet, geldik hipofizin arka lobuna. Arka lob önemli. Hatta hatırlayın, arka lob kendisi hormon üretmezdi. Arka lobdaki bu ADH ve oksitosin hormonlarını kim üretip buraya yolluyordu? Tabii ki hipotalamus bak. Bu hormonların üretim yeri neresi? Üretim yeri hipotalamus. Salgılanma yeri neresi? Arka lob. Demek ki hormonun üretilmesiyle salgılanması aynı şey değil. ADH hipotalamusta üretiliyor. Arka lobdan kana salınıyor. Bunlar farklı ifadeler. Dikkat edelim. Şimdi ADH ne yapıyor? Şimdi ADH dediğimiz diğer ismi vazopressin. Bak bunları bilin. Diğer ismi antidiüretik hormon. Antidiüretik hormon. Üçü de aynı şey. Şimdi bu ADH vücudun su dengesini ayarlıyor. Vücudumuzdaki kanımızdaki su dengesini ne yapıyor? Dolayısıyla su dengesi derken ozmotik basınç veya kan basıncı dengesi ne yapıyor? Ayarlıyor. Bir de arkadaşlar unutmayalım. Kanımızdaki su miktarı artarsa kanın hacmi yani kan basıncı artmış oluyor. Su miktarı azalırsa kanın yoğunluğu yani kanın ne artmış oluyor? Ozmotik basıncı artmış oluyor.
Şimdi diyelim ki vücudumuzdaki su miktarı azaldı. Vücuttaki su miktarı azalırsa kanın ne artar? Ozmotik basıncı artar. Kanın ozmotik basıncı artarsa bunu kim algılayacak? Hipotalamus. Çünkü hipotalamus iç dengenin kontrolünü sağlıyordu. Sonra hipotalamus bakıyor ki kanın ozmotik basıncı artmış. Hemen hipofizi uyarıyor. Hipofizde depolanmış olan ADH hormonu kana veriliyor. Bu ADH da böbreklere ne yapıyor? Uyarıyor. Şimdi şöyle düşünelim. Burası böbrek mi? Böbrek. Şimdi böbrekte su var. Bu su ya kana gidecek ya da nereye gidecek? İdrara gidecek. Eğer ADH salınımı artarsa böbrekteki suyun çoğu daha çok geri emilerek nereye gidiyor? Kana gidiyor. Bakın burada problem neydi o zaman? İlk başta kandaki su miktarı ne olmuştu? Azalmıştı. Kanın yoğunluğu artmıştı. O zaman kanın ozmotik basıncı artarsa böbrekteki suyun çoğunun kana geçmesi gerekiyor. ADH salgısı ne oluyor? Artıyor. Bazen ADH salgısı azalabilir. ADH salgısı azalırsa da böbrek suyu etkili bir şekilde ememez ve suyun çoğu bu sefer nereye gider? İdrara gider. Hatta bu bir hastalıktır. ADH'ın hastalanması şekersiz şeker hastalığı olarak isimlendiriliyor. Şekersiz şeker hastalığı denmesinin sebebi de normal şeker hastaları, diyabet hastaları çok sık idrara çıkar. ADH hastalanmasının belirtisi de çok idrara çıkmak olduğu için bu ismi almış. Bir de arkadaşlar alkol alınması da ADH salınımını azaltıyor. O yüzden alkol aldığınız zaman ne oluyor? İdrar miktarı artmış oluyor. Demek ki benim problemim neydi? Kanımdaki su azalmıştı, vücuttaki su azalmıştı, kanımın yoğunluğu artmıştı. Ben böbreklerden suyu kana emerek kandaki su miktarını artırdım. Kan basıncımı ne oldum? Artırmış oldum ve iç dengemi tekrar sağlamış oldum. Evet, geldik ADH'dan salınan ikinci arka lobdan salınan ikinci hormonumuz neymiş o da? Oksitosin. Oksitosin de yine dişilerde etkili bir hormon. Birincisi doğum anında rahim kaslarının kasılarak bebeğin dışarı doğru itilmesini sağlıyor. Biliyorsunuz bebek nerede gelişiyordu? Rahimde. Rahim kasları kasılırsa bebek ne oluyor? Dışarı doğru itiliyor. Doğumun kolaylaşması sağlanıyor. Bir de arkadaşlar bebek doğduktan sonra annesini emmeye başlıyor. Bebek annesini emmeye başlayınca o süt bezlerindeki sütün meme ucuna gelmesi lazım. İşte bebek annesini emmeye başlayınca hipofiz uyarılıyor. Hipofizde oksitosin salıyor. Oksitosin de süt bezlerindeki sütün meme ucuna doğru salgılanmasını, yani sütün süt bezlerinden dışarı doğru çıkmasını sağlıyor. Evet, hipofiz bu arkadaşlarım.